Mı takacağız şimdi onların?
Evet. Ayağıma.
Aa, ne kadar güzel.
Ayaklarını takalım önce. Aa, isim çekmeden olur.
Baksana.
Evet.
Aa, nasıl yaptın onları şimdi? Söyle bakalım.
Renk bunları karıştırdım. Bunları yaptım. Bunları yaptım. İkisi de.
Renklerini karıştırdın mı onların?
Evet.
Adları ne onların şimdi?
Adını demeyeceğim. Bu
İsimleri ne onların?
onların hepsini demek istemiyorum.
Merhaba, merhaba.
Bu gülün, bu da kızgın, bu da bana bakıyor. Bu ne? Nasıl?
O mavi boncuk. Bu kızgın. Bu da komik.
Hadi şimdi ayaklarını takalım.
Şimdi ayaklarını takalım şimdi.
Bunların ayakları bu.
Evet, ayaklarını takalım.
Ben bunları kısalttım ya.
Kısalttın mı onları?
Aha.
Uzun muydu saçları?
Uzun. Ama şimdi bunlardan böyle renk yapıyoruz.
Ayaklarını taktın mı?
Taktım.
Tak bakalım ayaklarını.
Hadi sen taksan.
Tak bakalım şimdi ayaklarını.
Ben takmak istemiyorum. Bir tanesini mi?
Gökkuşağı, deniz kızı, Barbie de arkadaşlar olsun mu onun?
Olur.
Ayaklarını takıyoruz.
Şimdi ben takamadım bunu. Ya takılmıyor bu.
Takılmıyor mu?
Ama çok zor.
Çok mu zor?
Daha çok bastırmasına gerek.
Evet, daha çok bastırması gerekiyor. Ama rengarenk olmuş saçları. Hangi renkler var şimdi orada?
Renk sarı, yellow. Bunları böyle böyle, bu kırmızı var, burada da kırmızı var, burada yeşil var, kırmızı var, yeşil, kırmızı, kırmızı, yeşil, yeşil.
Hem kırmızı var hem yeşil var.
Ama bunlar da birazcık yeşil çok.
Biraz yeşil mi karışmış ona?
Evet ama olsun. Rengarenk olmuş.
Ama rengarenk olmuş değil mi?
Evet. Bundan rengarenk olmuş. Bundan da rengarenk olmuş.
Ne ki bunun adı?
Bu gülüyor. Komik. Bu kızgın. Bu da makyaj yapmış.
Makyaj yapmış kız o da.
Evet.
O da kız mı?
Evet. Hadi ayaklarını takmaya başlayın.
Ayaklarını takalım, bir de saçlarını tarayalım mı onların?
Ben taradım.
Taradın mı saçlarını?
Ben
O saçlarını da tarıyoruz.
Ben sen tarısana. Daha çok yavaş yavaş. Bozulmasın bence.
Bozulmasın mı onlar?
Aha.
Hadi bakalım.
Yavaş yavaş yapıyoruz yani.
Yavaş yavaş tara onu.
Çok güzel. Kafamı çarptı. Anne bebek kafamı çarptı.
Bebek de aşağıda ağlıyor.
Bebek. Kedi koymasan üstüne onda.